Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün Dynamite'da yine kasacağız. Evet, savaş topuna giriyorum. Ay kaslar. Evet, bugün 10 rütbe yapmayı düşünüyorum. Belki 12 rütbe falan yaparım Dynamite'ı. Evet, şöyle atalım. Neyse, iki kişiyi kestim. Artık atarlar diye düşünüyorum. Atamazlarsa ne diyeyim ben? Yok artık. Atamadılar ya. Nasıl atamadılar ama? Şimdi şöyle buraya geleceğim. Sen nereye? Oğlum olmadı lan. Gel gel buraya gel. Bak açtım kalenin önünü. Baby ver ver. Mesela siz oynamayı bilmiyor musun? Ya baksana şuna, dona dona gidiyorsun ya. Nasıl atamıyorsunuz? Düş. Oynamayı bilmiyorlar ya. Neyse. Gitmedi, kaçtılar. Hop hop hop. Aha aldım. Sakın ölüm demeyin. Öldüler. Her şey bana kaldı yine. Gelme lan. Bu bot ya. Bot diye tahmin ediyorum ama pek benzetilmedi. Bibi. Ulti atalım. Hop. Aha. Bak gol. Bak. Atamazlarsa yani bunları bildirmem lazım. Hem de sıfır saniye. Aha aldık hepsini. Koş yine. At ultiyle. Gol olsun. Havalatmaya çalışmayın. Tamam. Evet. Maç basit geçti diyemeyeceğim. Çünkü bizimkiler oynamayı bilmiyor. O rütbe yapayım bundan.
Elim dondu be.
Açıyorum. Açıyorum. Açtım. Açılmadı. <laughs>
Bir şey vermiyor.
Hiçbir şey vermiyor, şaşma. Daha 12 karakter. Bekle. 12 mi? Ha, Dynamite'de. Evet. Buradan kasabilirim. Şunları kıralım. Ama hadi 3 vuruşta kırmam lazım. Ha, bu Poco beni alabilir belki ama belli olmaz diyeceğim. Oldu belli. Çok belli. Alamayacaksın. Hayır.
Ölmeyeceğim lan. Ölmeyeceğim oğlum. Ölmeyeceğim lan. Ben öldüreceğim. Öldüm. O ölmedi mi? Öldü sandım ya.
Tamam.
Neyse. Dynamite'da da kasamıyorum. Evet, güçlü. Şimdi buradaki herkes gelecek buraya. Şimdi ben alabilirim belki ama çare gelmez ki. Ama alamam ki ben bunları. Alamam ki bunları. Alamam ki taşları. Alamam ki ben bunları. Alamam ki. Aha öleceğim. Aha aldım. Oo, El Primo uyandım. Şuna gel. Şöyle gel. Yemedi. Şunu yiyeceğim ben, yemedi. Sen var ya harbi adamın dibi değilsin Brock. İnsan Dynamite'a karışmaz. Da karışmadın, ben sana karıştım. Bu karlı alırım. Alırım. Alırım, hatta Nita'yı alırım. Şu robotu da alayım bari. Ulti atıyorum mu? Atayım mı? Yok. Bundan ulti atmayız. Bak sen şuraya git. Tamam şöyle. Yemezsin sen kalsın. Bak vagonun var diye hava atma lan. Bizim de bombamız var lan. Ya. Her şey böyle kasılı olmuyor. 22 jeton. Bakayım aldım mı? Alamadık. Ya bunu da savaş topu alayım. Ne em lan sen?
Kupayı almayı çatma. Tam boya kadar.
Sus sus. Sen konuşma. Konuştuğumu bir daha bırak. Aha gol. Neyse. Şu karlı alabilir miyim? Gol atma sakın. Atma sakın. 99 kupa, bunu yapmam lazım. Ama şu parayı almadan olmaz. Az paramız olsun. Zengin olalım. Oha zengin oldum. 50 lira verdi. 99 kupada kalıyor.
At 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 at. Aha. Aldım hepinizi aldım. Olmadı lan. Ben burada savaşıyorum. Bunlar gol atmaya çalışıyorlar. Ama attılar. Bu sefer ben atacağım. Teşekkür ederim.
Bir kere de ninja.
Tipe bak nasıl sallanıyor.
Bir kere ninja oynamıştık. Savaş topuna girmiştik ya.
Savaş kutusu 200 açılıyor diye tahmin ediyorum. Evet. 220 mi? Yok. 200. Bundan daha çabuk kasılıyor ya. Ama savaş topu daha çabuk bitiyor. Atarım da alırım. 4 da katarım. Ve zıplamadı. Ardından bundan sonra dostluk maçı gireceğim. Şu Dynamite'de zıplamayı çok seviyorum çünkü. Bingöl haritasında şu denizin üstüne zıplayacağım. Sonra tekrardan kaldım. Hiç kimse gözükmüyor ya. Aha. Shelly. Shelly Piper. Sen niye kaçıyorsun? Çıldıracağım, herkes benden kaçıyor ya. Oğlum Piper Dynamite'lardan niye kaçıyorsun? Piper. Ben Dynamite'ım ama sen de Piper'sın. Wow. Biz yemeyiz onları. Daha fazlasıyla gel oğlum. Sen yanlış kişiye bulaştın. Doğru kişiye bulaştın. Aha aldım lan. Demiştim ben Piper yanlış kişiye bulaştın diye. Ama söz dinlemedi. Tamam sen öldün. Çık. Çık lan. Öldün oğlum. Brock sen de ölebilirsin. Ya da ben ölebilirim. Her türlü ölebilirim ben. Her türlü. Ölmezsem ne diyeyim ben? Öldüm. Fanta. Adam Fanta içmeyi sevmiyor. Neyse şimdi TR savaş topu yok. Ödül avı girelim.
Şimdi ilk herkesi öldüreyim. Şu yıldızı vermeyeyim size. Alın. Kimse gelmedi da. Ben alırım ama. 5 yıldız. 5 yıldızlı otel. 10 numara 5 yıldız. Aha aldım lan. Ben nasıl bir proyum lan. Aha aldım yine. Of, yakıyorum ben yeri. Herkese dipten alıyorum düşün. Sen bul musun? Seni buldum. Sen bul musun? Aha buldum.
Ya ben seninki bitti mi?
Tam da ulti atmıştım.
Bakayım. Ya kuş kuş.
Niye durdurmuyor ya? Ha böyle kaldı. Neyse. Aldım. Kapıyı kapatsana. Arkadaşım sen de ne kadar buz emdin be. İnsan bu kadar emmiyor. Ama artık niye ölmeye başladım? Yok, yıldızları yok, tamam. Biz bu maçı kolaylıkla alamayabiliriz. Çok zorlandık çünkü. Attım, bul git. Çıkmadın mı oğlum sen hala ya? Öl. Hep öyle yapınca öldürüyorum. Bakayım ben. Sana alırım mı? Seni alırım ben. Son dakikada. Hadi be. Saniye bitmeseydi alıyordum bunu. Neyse yine de biz aldık. Genel olarak video bu şekildeydi arkadaşlar. Neyse Dynamike 10 rütbe yapınca mı bırakayım? Hadi neyse 10 rütbe yapınca bırakayım. 10 rütbe yapınca bitireceğim videoyu. Şimdilik durduruyorum. Evet arkadaşlar, Dynamike 10 rütbe oldu. Dediğim gibi işte. Şimdi artık videoyu kapatabilirim. Evet arkadaşlar, yeni video için yeni videonun yarın gelebilir, belki gelmeyebilir.
5
Yeni video için 7 like olabilir belki. Hoşçakalın, bay bay.